Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Ee, Ahi Evran P D R M E R topluluğu olarak bugün üniversite seçimi hakkında konuşacağız. Ee, bugünkü konuğumuz Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı Başkanımız Doçent Doktor Davut Aydın'la beraberiz. Ee, hocamızla güzel bir sohbet ge- gerçekleştireceğiz. Hocam, e, hiç uzatmadan sözü size bırakmak istiyorum. Üniversite giriş sınavı var biliyorsunuz yakın bir zamanda. Öğrencilerimize ne bilgi vermek istersiniz?
Öncelikle böyle önemli bir konuyu gündeme aldığınız için teşekkür ederim size. Ee, üniversite tercih sınavları e, liseyi bitiren bütün öğrencilerin e, önlerindeki önemli e, köşe başlarından birisi. Bunun gibi köşe başları hayatlarında daha çok olacak ama bu önemlilerinden bir tanesi. Bundan önce de mesela L G S bir tanesiydi. Bundan sonra da işte üniversite bitince K P S S bir tanesi. Hayat boyu bu virajlar var. Bu virajlarda devrilmeden, kaza yapmadan nasıl atlatabiliriz? Bizi aslında biraz daha anlatmak iyi olur. Şimdi üniversite tercihleri insanların aynı zamanda meslek tercihleri. E, meslek seçimi de e, insanların yaşamının tüm her tarafını ilgilendiren bir konu. İnsanlar üniversitede meslek seçebilmek için ondan önceki hayatlarının on on beş yılını, e, yaklaşık on beş yılını eğitimle geçiriyorlar. Sonra bir mesleğe giriyorlar, otuz kırk yıl o meslek icrasını yapıyorlar. Ondan sonra da emekli oluyorlar. Ancak bu meslek icrasını yaparken aynı zamanda hayatları da devam ediyor. Evleniyorlar, iş sahibi oluyorlar, komşu sahibi oluyorlar. Yaşamları devam ediyor. Ancak yaşamlarının niteliğini belirleyen şey meslekleri. Seçmiş oldukları meslekleri. Dolayısıyla mesleğini ne kadar kendine uygun seçerse o yaşamı da kendisine uygun olacaktır. Kendine uygun meslek seçmeyenlerin yaşamlarının kendilerine uygunluğu da tesadüfe kalır. Uyabilir, uymayabilir. Dolayısıyla bu aşamada meslek seçimi e, sırasında dikkat edilmesi gereken bazı küçük noktalar var. Yani bunlara dikkat edilirse e, mümkün olduğunca e, o meslekle beraber yaşayacağı hayatı da e, daha az sorunlu geçecektir. Mutlaka yaşamda sorunlar olacaktır ama baş edilebilecek sorunlar var, baş edilemeyecek sorunlar var. Baş edilebilecek sorunlarla karşılaşır.
Şimdi e, meslek seçerken neye dikkat etmek lazım? Aslında meslekten önce eğitim vardı. Yani ilkokul, ortaokul, lise eğitimleri vardı. Lise e, ikiden sonra bir alan tercihleri vardı. Alan tercihi yaptıktan sonra zaten şekillenme başlamış durumda. Aslında sekizden dokuza geçerken lise tercih yaparken de bir miktar şekillenmiş durumda. Sonra onuncu sınıfta alan tercihi yaparken de bir miktar şekilleniyor. Daha sonra üniversite tercihi yaparken de bir şekillenme daha yapılıyor. Son mu? Değil. Yani sonuçta hangi kararı da verse, yanlış olduğunu fark ederse dönüşü var. Ancak zor dönüş dönülen kararlar var. Daha rahat dönülen kanallar, kar, kararlarımız var. Bizim insanlarımıza karar verme konusunda beceri kazandırmamız gerekiyor. İnsanlar kararlarını verirken rastgele davranmaması gerekiyor. Rastgele davranmaların sonucunda çıkan sonuçlardan çoğunlukla memnuniyet elde edilmiyor. Rastgele eş seçmek, rastgele iş seçmek, rastgele okul seçmek, rastgele işte meslek seçmek hep sonuçta mutluluğu da rastgeleye bırakıyoruz. Rast gelirse mutlu olursun, gelmezse de olmazsın gibi bakıyoruz. Ama bu bir ton kararı rastgele verip sonra mutluluğum kesin olsun diye bakmak biraz realiteye uygun değil, gerçeğe uygun değil. Peki insan neye bakacak? Yani biz ne öğrencilerimizin, lise öğrencilerimizin nelerine bakarak kararlar vermesini isteriz? Şimdi bunu okullardaki rehberlik servisleri de yapıyor. Biz de rehberlik, psikolojik danışmanlık öğrencilerimizin eğitimlerinde bunu anlatıyoruz. Kişiye kendisini fark ettirin. Öğrenciye kendisini fark ettirin. Kendisini tanımasını sağlamaya çalışın. Yunus Emre'nin söylediği sen kendini tanımazsan bu nice okumaktırı aslında tüm okumanın gayesi kişinin kendini fark etmesi, tanımasıdır. Kendini tanımayan birisinin okuması bilgi yükünden başka bir şey değildir. Yani biliyor mu bilmiyor mu o da şüpheli de. Hani biliyorsa bile o da yüktür. Nerede kullanacağını bilmez çünkü. Kendini tanırken insanların bazı özellikleri var. Yetenekleri var mesela. İlgileri var, değerleri var. Şimdi yetenek dediğimiz şeyin en, yani çok ayrıntıya girmeyeyim, can sıkmayayım ama böyle anlaşılabilecek tanımı şu. Bir şeyleri yapabilme, edebilme gücüdür yetenek. Yapabilme, edebilme gücü. Bu ister ders olsun, akademik bir konu olsun, ister işle ilgili bir şey olsun, ister sosyal hayatla ilgili bir şey olsun. Yetenek yapabilme, edebilme gücüdür. Bu gücün Herkeste var olduğunu biliyoruz. Ancak herkeste aynı güç yok ve aynı miktarda yok. İşte benimki ne kadar? Onu fark ettirmek. Benim gücüm ne kadar, hangi yönde ve ne kadar? Bunu fark ettirmek veya fark etmesini sağlamak önemli. İkincisi ilgi. İlgi halk arasında sevmek, hoşlanmak olarak da isimlendiriliyor. Yani bir şeyi sevmek, hoşlanmak. Ee, yani sevdiği mesleğe git, sevdiği işi yap. Güzel bir, kulağa iyi gelen bir şey ama insanın sevdiği şeyi yapabilmesi için yeteneğiyle örtüşmesi gerekiyor. Yani yeteneğiyle örtüşecek, yani yapabilecek, edebilecek ki sevsin. İnsan yapamadığı şeyi sevmez ki. Dolayısıyla e, yapabildiği şeyleri gör, göstermemiz lazım. Yani yeteneğini fark ettirmemiz lazım, fark etmesi lazım. Sonra yeteneği olan şeylerden bazılarını sevmesi lazım. Yeteneği olmayan şeyleri sever mi diye sorarsanız sevdiğini düşünebilir. Özellikle ergenlik dönemindekiler sevdiğini düşünebilir. Ancak yeteneği olmadığı için veya düşük olduğu için o konuda yapamadığını görünce de vazgeçer o işten. O zaman da kitaplarda buna heves diyoruz. İşte e, bir miktar buna heveslenmiş, özenmiş, özenti diyoruz. O bir süre yapıyor, ondan sonra geçiyor. Çünkü yapacak yetenek yok veya yaptığını e, kimse memnun değil. Diyelim ki bir müzik aleti çalıyor, hoşlanıyor ergenlik döneminde, gitar çalıyor. Kendinden başka herkes rahatsız. E, din, millet dinlemiyor, dinlemiyor. O da bakıyor ki ha, demek ki yokmuş. Bir süre uğraştıktan sonra bırakıyor. Yani o dönemde bir arkadaş şeyiyle, beraberliğiyle, toplulukların yan yana gelmesiyle bir heveslenmiş. Ancak yeteneğinin dinlenecek düzeyde olmadığını görmeyince bırakabiliyor. Ona heves ya da özenti diyoruz. Aynı şey akademik bilgilerde de geçerli. İşte hevesleniyor herkes, işte sayısala gidiyor. Ben de gideyim. Bir giriyor işin içine. Yani yapamıyor. Yeteneği var ama hani makul miktarda var. Böyle onunla profesyonel düzeyde ekmek kazanacak kadar yok. Bir bakıyorsun bir süre sonra işte sayısaldan eşit ağırlığa geçiyor. Oradan ne bileyim o da olmuyor. Sözele geçiyor falan. Yani su akıp yolunu buluyor işin doğrusu. Ama o geçirdiğin sürede yanına zarar olarak kalıyor. Dolayısıyla o zararı görmesin diye baştan itibaren bizim kendisini kendisini fark ettirmemiz gerekiyor rehber psikolojik danışmanlar olarak. Kendisini fark etsin ki o boşa geçen süresi mümkün olduğunca olmasın veya az olsun.
Ee, bir de değer kavramı var. Değer de e, yapmış olduğu etkinlikten elde ettiği ürünün kendisinin ihtiyaçlar sıralamasına ilk sıradaki ihtiyacını gidermesi olarak anlatırız biz bunu. Ee, tabii insanların değerlerini fark etmesi için tanımından anlaşılacağı üzere e, ihtiyaçlarını fark etmiş olması lazım. Ve ihtiyaçla en çok karışan şey olan istekleri de ihtiyaçtan ayırması lazım. İhtiyaçlarını fark edecek, bunları belirli bir sıraya koyacak, hiyerarşik sıraya koyacak. Sonra da bu ilk sıralarda birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sıralarda yer alan ihtiyaçlarını gideren meslekler hangileri? Onlara yönelsin. O zaman o yöneldiği mesleklere değer veriyor anlamı çıkar. Diyelim ki e, doktorluk mesleğini e, yapan bir doktor. Bu değer kavramını örneklendireyim. Doktorluk mesleğini yapıyor. Doktorluk mesleğini yapan bir kişinin yaptığı etkinlik ne? Hastayı tedavi etmek. Yani hasta olan birini iyi hale getirmek. Bu onun yaptığı etkinlik. Peki bir hastanın iyi olması o doktorun ihtiyaçlar sıralamasında nerede? İlk sıralardaysa, birinci, ikinci sıralardaysa doktor mesleğine değer yüklemiş, değer atfediyor demektir. Daha alt sıralardaysa ona göre değer atfediyor. Hiç sıralamada bile yoksa demek ki değer vermiyor. Aynı şey öğretmen için de mesela verilebilir bir örnek. Yaptığı etkinlik ne öğretmenin? Öğretme faaliyeti. Bilmeyen birine bir şey anlatmak. Onun öğrenmesini sağlamak. Peki bilmeyen birisinin bir şey öğrenmesi onun ihtiyaç sıralamasında nerede? İhtiyacını karşılayan bir durum mu? Yani birisi bir şey öğrendiğinde haz alıyor mu? Evet, haz alıyorsa, ihtiyacını gideriyorsa o zaman o mesleğine değer verir. Daha altlardaysa daha az değer verir. Hiç sıralamada bile yoksa değer vermez. Sadece oradan alacağı maaşa bakar, paraya bakar veya başka şeylere bakar. Ee, tabii bu sırada maaş, para dedim ama orada yanlış anlaşılmasın. Bir mesleğin meslek olmasının şartlarından birisi bir gelirin olmasıdır. Bunun önceliğini sonralığını konuşuyoruz. Yani öne almak, almamak anlamında konuşuyoruz. Şimdi biliyorsunuz sizler de bizim öğrencimizsiniz. Yıllardır da beraberiz. Derslerde de söylüyoruz. Gene burada da söyleyeyim. Sizler üniversiteye girmeden önce bir üniversiteye girsem, bir P D R'ye girsem, bir işte kendimi aslan kurtaracağım, başka bir şey istemiyorum dediğiniz günleri hatırlıyorsunuz lisede.
Birinci sınıfa geldiniz karşımıza. Kaç gün mutluydunuz? Bir ay. Bir aydan sonra hepinizin yüzü düştü. Niye? Geldiğiniz yerden mi mutsuzsunuz? Yani işte demin anlattığım gibi ihtiyaçla isteği ayırt etme konusu var. Bu sizin ihtiyacınız mıydı yoksa isteğiniz miydi? Şimdi ihtiyaç karşılandığında haz verir, istek karşılandığında geçici bir dönem mutlu olunur ve biter. Bu istekti. Kimin isteğiydi? Sizin isteğiniz olsa uzun sürerdi. Çünkü ihtiyaç haline de çevirebilirdiniz. Ama kimin isteğiydi acaba? Ana babanın isteği miydi? Çevrenin isteği miydi? Öğretmenlerin isteği miydi? Ne bileyim sizi birileriyle yarıştırıyorlardı, akraba çocuklarıyla onların isteği miydi? Bilemiyorum. Herkesinki farklı. E şimdi benzer durum mesleğe girerken de bir kendimi K P S S'de atatayım diyorsunuz. Orada bir ay sonra gene surat düşecek. Aslında bu tükenmişlikle alakalı bir konu. Yani tükeniyorsunuz, erken tükeniyorsunuz. Arkasında ne var bunun tükenmenin arkasında? Seçmiş olduğunuz şeyin sizin ihtiyacınızı gidermemesi yatıyor. Yani değer vermiyorsunuz aslında. Sadece bir yapılması gereken bir şey ve yapıyorum diyorsunuz, o kadar. O yüzden e, daha önceki aşamalara geçip mesela P D R'yi niye seçiyorsun? P D R mesleğini tanıyor musun? Yani birçoğu tanımıyor, işte rastgele bana dediler ki sen iyi konuşuyorsun, iyi P D R'ci olursun. Ben sınıflarda sorduğum zaman öyle söylüyor. Yani bu yeterli mi? P D R mesleğinin mesleki benlik algısında seksenin üstünde mesleki benlik algısı var. Bunun on tanesi sende var diye uydun mu şimdi? yetmiş tanesi yok. Olmayanları niye saymıyorsun? Yani biz istiyoruz ki bir mesleğe girerken kişinin o meslekle alakalı e, gerekliliklerin yarısına sahip olsun. Yetmez ama yarısına en azından sahip olsun. Bir kısmında girdikten sonra çalışırken sinerji yoluyla artar. O yüzde altmışa, yüzde yetmişe çıkar ve o adam o meslekte işte otuz yıl, kırk yıl ne kadar çalışacaksa daha becerikli, daha nitelikli, daha istekli çalışır. Dolayısıyla benim sözü çok uzatmayayım. Ee, bu sınava girerken e, Bilgi sahibi olmasını istedim. Aslında onlarla çok aslında şu anda işe yaramaz onların işine. Benim bu dediklerim biraz daha sınava girme aşamasına gelmemiş de alan tercih aşamasına gelmiş kişilere yapılacak. Yani belki dokuzuncu sınıfta, onuncu sınıftakilere yarayacak bilgiler. Kendinizi tanıyın. Fark edin. Fark ettiğiniz yolda ilerleyin. onuncu sınıfta alan seçtikten sonra üç aşağı üç yukarı zaten gideceğiniz taraf belli. on ikiye geldikten sonra zaten rehberlik hizmeti almanıza gerek yok. Yani neyi soracaksınız? Şu fakülte, şu bölüm, şu üniversitede var mı diyeceksiniz. Onu mu soracaksınız rehberlikçiye? O zaten kılavuzda yazıyor. Okuma yazması olan kişi bilir onu. Onun ön tarafında bana ne uygun? Ben neyim? Bana ne uygunun cevabını aslında bulduktan sonra rehberlikçiye pek de ihtiyaç da kalmıyor. Dolayısıyla mümkün olduğunca küçük yaşta, sekizden dokuza geçerken, daha küçük yaşta, işte dört, beş altıda bunların eğitimi verilerek, bunların çalışması yapılarak rehberlik servislerinde çocuk liseye geldiğinde zaten mesela sekizden dokuza geçerken Anadolu Lisesi'ni mi seçmiş, Fen Lisesi'ni mi seçmiş, Askeri Liseyi mi seçmiş, Sağlık Lisesi'ni mi seçmiş, Güzel Sanatlar Lisesi'ni mi seçmiş, nereyi seçmişse zaten yolunu üç aşağı çizmiş, üç yukarı çizmiş. Hele Anadolu Lisesi'ne gitmiş, ondan sonra alan tercih yapmışsa biraz daha çizgi netleşiyor. Ben şimdi on ikiye gelmiş, bir ay sonra sınava girecek, kendini tanı. Tanıdı ve hoşuna gitmedi. Ne yapacak bu dakikadan sonra? O yüzden rehberlik hizmeti daha erken yaşlarda verilmeli. Yani bu dakikaya kalmamalı. Ben sadece bu seçimin önemini anlatmaya çalıştım. Yani bunun önemli bir seçim olduğunu, yaşamın her tarafına etkilediğini, her boyutunu etkilediğini onu biraz paylaşmak istedim. Yoksa e, bu dakikada kimse karar değiştirmez zaten. Değiştirmesi iyi de olmaz. Yani şu dakikada değiştirmesi. Bir ay sonra gireceği sınav kararı şimdi değişmez yani. Bunu yapacaktıysa üç dört sene öncesinden yapacaktı. Belli bir başka bir çizgi çizecekti. Yani değişse nasıl değişir? Kendini fark edince. Hani işin ucunda ölüm yok. Değişir ama biraz süre kaybeder. Biraz çaba sarf etmesi lazım. Onu göze alabiliyorsa tabii ki değişir de. Ama şu anda çok önermem değiştirmeyi. Yani e, çünkü ergenlik dönemi böyle kararların, gelgitlerin çok olduğu bir dönem. Yani dünyada böyle, Türkiye'de değil. E, ve e, çok iyi rehberlik hizmeti veren yerler bile, ülkeler bile, e, o ülkelerin gençleri de girmiş oldukları mesleklerden bir süre sonra vazgeçebiliyorlar. Okudukları yerlerden bir süre sonra vazgeçebiliyorlar.
Bunun arkasında aslında verilen rehberlik hizmetinin yanlışlığından ziyade o seçim yapılan dönemin kendine has özellikleri var. Ergenlik döneminde yapılıyor meslek seçimi, alan seçimi. Hatta eş seçimi de biraz öyle, yani yaşı geldi evlendirelim. Gerçi günümüzde o evlilik yaşı biraz daha ötelendi ileriye doğru ama yaşın ileriye gitmesi işi çözmüyor. Nitelik olarak ne arttı? O önemli. Yani rahmetli Doğan Cüceloğlu hocam, Allah rahmet etsin, Yetişkin Çocuklar diye kitap yazmıştı. Yani yaşı otuz kırk ama halen çocuk gibi düşünen yetişkinler var. Yani yaşın büyümesi bir şeyi çözmüyor çoğu zaman. Onun nitelikli hale gelmesi çözüyor. O bizim e, Türk kültüründe de e, ne diye ifade edilir? Akıl e, yaşta değil baştadır derler. Yani Fatih Sultan Mehmet Han şey, yirmi bir yaşında İstanbul alırken işte bu çocuk mu, genç mi yaptı e, bu işi deyince işte o zaman söylenen bir şeydir bu. Akıl yaşta değil baştadır diye bir ifade. Biliyoruz başta bizim de bir an önce o aklı başımıza getirmemiz lazım. Ee, bu ülkenin gençlerini, bu ülkenin en önemli değerleri. Yani dünya ya bir şey söylenecekse bu gençler sayesinde söyleyeceğiz. Ee, yaşlılardan geçti. Çocuklar da geliyor ama gençler aklı başında kararlar verirlerse sadece meslek tercihinde değil her türlü tercihlerinde e, milletimize, ülkemize hayırlı işler yaparlar e, diye sözümü bitireyim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam değerli yorumlarınız için. Arkadaşlar umarım e, söyledikleri işinize yarar. E, sizin için de verimli olmuştur bu röportaj. Bizi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Başka bir içerikle görüşmek üzere. Hepinize umut ve e, güzel günler diliyorum.